Çok çalışsan ne değişecek? Ne olacak sanki? He? Dünya mı duyacak sesini? Alkışlar mı kopacak? Ne değişecek? Boyundan büyük işlere kalkıştın diye boyun mu uzayacak? Hadi diyelim geceyi gündüze kattın. Uykuyu lügatından attın. Pes etmeyecek misin? Pes etmezsin. Baksana şu yüzlere. Bu gurur dolu, çalışan, çabalayan yüzler, binler, on binler oldukça biz daha nice yüzler görürüz. Sen ülkeni ileriye taşımak için rahat rahat çalış. Çünkü senin çabanı gördükçe rahat uyuyanlar var. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.